Açıkladım aslında ben e, başından beri de söylüyorum. E, bizde Türkiye'de maalesef sonuç kültürü çok egemen. Kazanın bir sıfır. E, bunu daha önceki basın toplantılarında da anlattım. Oyunun keyiflenmesine ve zevklenmesine, oyunun temposuna, oyunun kazanımına yönelik çok az etmenler var. Hatta bir basın toplantısında da yere düşen oyuncuların oyunu çok etkilediğinden bahsettim. E yine aynısı Gençler Birliği maçında da oldu. Yere düşen bir oyuncu bizim çok ciddi bir hatamızı engelledi. Hatta Erkan topu bıraktı ve oyuncu sonra kalktı, oyuna devam etti. Yani oyunu oyuna saygı şeklinde dönüştürmek tabii ki sakatlıklar çok önemli ama oyuna müdahale edecek bir sakatlık ise eğer, ki oldu Özgür'le biliyorsunuz Trabzonsporlu futbolcunun çarpıştığı pozisyon hatırlayın. Evet, Zeki'nin. Bütün herkesi bırakıp ona koşup yardım etti. E tabii ki bunlar önemli ama bunu bir taktik meselesi şeklinde getirip oyunu durdurtma anına getirip oyuna saygı yitirdiğimiz anlar var. İşte o kazanma kültürü, bundan olayı demiyorum ama o kazanma kültürü, oynatmama kültürü çok ciddi bir şekilde hakim. Biz oynamak isteyen bir takımız. Her platformda oynamak istiyoruz. Rakipler bize karşı ciddi önlem almaya başladılar. Çünkü artık biz korkulan bir ekibiz. Eğer bize karşı önlem alamazlarsa farklı skorlar oluşabilir. Ama biz rakibimizin o skorlarına veya rakibin skor üretmesine çok ciddi engel alan bir takım mıyız? Evet, ama aynı zamanda da oynamaya çalışan bir takımız. Hep ikinci yarılar böyle olmuştur. İlk yarılar biraz daha gevşek ve biraz daha oyuna yöneliktir. Ama ikinci yarılar sonuca yöneliktir ki bu ligde şu anda gördüğünüz gibi puanlar çok ciddi bir şekilde birbirine yakın. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört puanda olanlar var. yirmi sekiz, yirmi dokuz puanda olanlar var. E, o iki maç kaybettiğinizde bir anda düşmemeye oynuyorsunuz. İki maç kazandığınızda yukarıya oynuyorsunuz. Dün akşam Antep e, Kasımpaşa maçı oynandı. Kasımpaşa kazansa otuz üç bizim üstümüzde. Antep kazandı. Puanını yirmi dörde çıkardı. Bir anda altı puan iki maç kazandığında Antep'te daha çok daraldı ama bu da tabii futbolu oldukça etkiledi.
Makasın ağzı çok dar oldu.
Bence biz yine diğer takımlara göre futbol oynamaya çalışan bir ekibiz. Elbette ki düşecek. E bu da zaten e, ülke kamuoyu tarafından kabul ediliyor. E, futbolu bilen taraftarlarımızın bize en önemli desteği bu oldu. Bize en büyük güç bu destek, e, hissettiğimiz destek bizi daha da motive ediyor. Biz bu oyunu daha da geliştireceğiz. Ve buna yönelik takviyeler ya da değişimler yaşayacağız. Artık felsefemizde bu oyunun daha iyi oynanmasıyla ilgili neler yapabiliriz var. E, düşüşler çok normal. Ama şu bir gerçek ki geçen yarıya göre e, artı dörtle gidiyoruz. Kaybettiğimiz iki maç vardı. O maçları kazanarak hanemize artı dört yazdırdık. E, bu puan kaybının yaşandığı ligde biz daha iyi yerlere geleceğiz.
Teşekkür ederim hocam.
Evet arkadaşlar.
Hocam, toplu oynamayı çok seven bir takım görüntüsü var Eskişehirspor'da. Hatta bazı rakip hocalar da taktiklerini bunun üzerine kurduklarını dile getiriyorlar. Öncelikle katılıyor musunuz? Toplu oynamayı çok seven bir takım hüviyeti mi var sahada? Bir de sadece bir rakibin bunun üzerine oyun kurması bir teknik değerlendirme olarak, bir teknik hoca olarak ne kadar mantıklı?
Futbolu seven diyelim. Yani biz topu sevenden çok futbolu seven, futbol oyununu seven bir takımız. Bu konuda ben de ısrarla oluşturduğum kadroda futbol oynamayı daha çok isteyen bir takımla oynamak istiyoruz. Savunma çok önemli. Ve bu futbol oynayan oyuncularımızın top rakibe geçtikten sonra daha sert ve daha iyi savunma yapmasını arzu ediyoruz. Elbette ki bize önlem alacaklar ki aldıklarını da düşünüyorum. Biz bu önlemleri geçmenin ve çözmenin bir takım yollarını yine çabayla geçeceğiz. Bazı oyuncularımız formsuz olabiliyor. Etkili olan, toplu oynamamızın, yani futbol oynamamıza etkin olan oyuncularımızın önemi büyük. Bu oyuncularımızın zaman zaman form düşüklüğü, zaman zaman pozisyonlarda eksik kalması çok normal. Çok, çok uzun bir süreç lig yaşıyoruz. Genç oyuncular var. Deneyimli oyuncularımız zaman zaman yorulabiliyor, performans düşebiliyor. Dolayısıyla önlem almaları kadar doğal bir şey yok. Çünkü biz bunun birçok şekilde ortaya koyduk. İşte kazandığımız maçlar var, geriden geldiğimiz maçlar var. E bütün rakipler artık bizi farklı bir şekilde irdeleyip farklı taktiklerle ya da önlemlerle bize e, galip gelmeye çalışacaklar. Biz de onun karşılığında futbolu bozmadan e, kazanmaya çalışacağız. Ama şöyle birkaç tane maç belki sonuca yönelik olacak. Mecburen olacak. E, çünkü her zaman en üstte tutamazsınız. Olmuyor da zaten. Öyle birkaç maçta yaşadık.
Gençler Birliği maçı bu tür maçlardan biriydi zannediyorum hocam.
Yani tabii stratejik bir maçtı. Yani e, geçilmesi gereken bir maçtı. Gençler Birliği'nin zaaflarını biliyorduk. E, çıkabilecek kadroyu biliyorduk. Tabii bütün bunları düşünmeniz gerekiyor. E, oldu da. E, onlarda da aynı bize benzer sorunlar var. İyi bir kadro var. Top rakibe geçtikten sonra yumuşak bir takım. O yumuşak olmanın getirdiği avantajları olan ama aynı zamanda top rakibe geçtikten sonra dezavantaj olan oyuncular var. E, hücumdaki beş altı oyuncusu e, oldukça yumuşak. Bize de zaman zaman böyle oluyor. Ama bizimkiler biraz sertleştiğinde kafa tutamayacakları takım oluyor. E, kolay değil. Her gün kalkıp <coughs> aynı ruh halinde olamıyorsunuz. Ama biz mümkün olduğunca bu takımı e, daha da rekabeti arttırarak içeride farklı oyuncuları da kullanarak iyi noktaya getirmeye çalışıyoruz.
Hocam e, bir şey dikkatimi çekti. Mesela biz genelde Erkan'ın kanadından, özellikle sol kanattan ciddi ataklar yapıyoruz ama o ataktan başlayan gol, e, ataklar genelde göbekten paslarla gol oluyor. Yani orta yapmayı hiç tercih etmiyoruz. Bir de e, genellikle şeyde, yani orta yapmayı tercih etmiyoruz derken ilk tercih şey oluyor. Yerden e, şeye doğru.
Şimdi futbola baktığımızda e, Hatta bunu kurslarda ya da seminerlerde şöyle plan şey yaparsın, yorumlarsın. Bir kapalı savunmayı açmak için işte orta yapılır, oyun genişliğine oynanır, tempo arttırılır, uzaktan şut atılır. Fakat bugün günümüzün futboluna baktığınızda rakip de buna karşı ciddi önlemler alır. Artık yani gözünü kapat, ortayı yap, oyuncu da gitsin üstünden vursun. Bunlar çok zor. Artık bunlar pasla girilen pozisyonlar olmak zorunda. Yani dünya futboluna da baktığınızda yani o süratli oyun ve pas oyunu. Yani orta değil, buna pas diyelim. Ceza sahası içerisindeki oyuncuya pas diyelim. Ve bizim takımımız şu anda bu bölgeyi en çok kullanan, yani ceza sahasına pas atma yüzdesine baktığımızda en çok kullanan, e, yabancı oyuncu hariç en çok o bölgelere pas atan ve en çok o bölgelerde e, aktivitesi olan oyuncu Erkan. Yani baktığımızda diğer takımlarla kıyasladığınızda istatistikleri ben size dilerseniz birkaç hafta içinde farklı birkaç istatistik vereyim hücumla ilgili. Biz çok ciddi e, önde önü kullanan bir takımız. Ve bu pas trafiğini kullanan bir takımız. E, evet, zaman zaman biraz çekileceğiz, biraz bekleyeceğiz. Çünkü, e, ama genellikle bunu önde yapan e, takımlardan bir tanesiyiz. En yüksek takımlardan bir tanesiyiz. Hatta birkaç takımdan demeyeyim, e, bir ya da ikinci takımız.
Öyle hocam. Hocam bir şey daha sorayım. Son soru Kayserispor. Nasıl bir rakip?
Ya artık rakipleri değerlendirirken e, hep beraber şöyle değerlendirmemiz gerekiyor.
Ha, özel bir şey önleminiz var mı?
Burada Akhisar'la oynadık. Akhisar'a beş puan kaybettik. Ordu'ya üç puan kaybettik. Yani alttaki ya da altımızda şu anda alt sıramızdaki takımlara baktığımızda zorlandığımız ve kazanmakta problem yaşadığımız takımlar olarak görüyoruz. E bu da rakiplerin bize daha çok fazlasıyla önlem aldığı ve bizim o rakipleri geçmek için mücadele ettiğimiz bir ortam yaratılacak demektir. Bu zorluğu aşabilmek için çalışmak ve bu maçı bu şekilde lehimize çevirmek zorundayız. E çünkü rakip bizim güçlü yönlerimize önlem alıp bizi oynatmama yolunda çalışacaktır. İşte gördüğünüz gibi buradaki Mersin maçı da Mersin takımı çok diri ve ciddi şey olarak başladı. Oyunu kazanmak adına başladı. Ordu maçı yine keza öyle. Oyunun yavaşlatılmasından, durulmasından, e, hakemlerin oyuna etkisini, yani oyunu durdurma etkisini avantaja çevirmesinden her türlü olayı, kozu kullanacaklar. E bizim buna karşı ne yapmamız gerekiyor? Daha yüksek tempoyla, daha becerilerimizi ortaya koyacak. Ve bunu yaparken de özellikle çok az daha savunmada pozisyon veren bir takım olmak zorundayız. Ve en ufak bir hatayı da değerlendirmek zorundayız. Bundan sonraki maçlar kolay olmayacak. Bu ne zamana kadar sürer? Lig şekilleninceye kadar. Lig şekillendikten sonra biraz daha e, farklı oyunlar ortaya çıkacak ama birkaç hafta daha böyle oyunları bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Başka soru sorun. Bu hafta sahayı doldurmak gerekiyor. Yine aynı atmosferi yaşatmak gerekiyor. Bundan artık vazgeçmeyelim. Çünkü Türkiye'de Anadolu kulüpleri içerisinde gördüğüm kadarıyla birkaç kez Anadolu takımları sahayı doldurdular. Gördüğüm maçlarda. O da belki e, İstanbul takımlarıyla oynadıkları maç olabilir. Ama bizim gibi geçmiş geçtiğimiz hafta özellikle oynadığımız maçtaki o karnavalı her maçta yaşatmak, her maçta o manzarayı görmek bizi oldukça mutlu ediyor. Çünkü böyle bir desteğin olduğu yerde sorumluluklar çok daha fazla ortaya konuyor ve bu sorumlulukların yapılışındaki haz ve keyif çok daha büyük oluyor. Ve burası çok ciddi bir ilgi ve çekim alanı haline geliyor. Bunu dışarıdan bakan birisi olarak aynı zamanda söyleyebilirim. Eskişehir il olarak da, taraftar olarak da, takım olarak da inanılmaz bir çekim alanına ve ilgi odağına neden oluyor ki bu da bize çok büyük avantajlar sağlıyor. En basitinden buraya gelecek bir genç oyuncunun ya da deneyimli oyuncunun tercih olarak burayı çok rahatlıkla tercih etmesine neden oluyor. Birçok iyi takım olup da gitmeyeceği yere farklı bir açıdan bakarak buraya gelebiliyor. O yüzden burayı çekim alanı yapmaya devam edelim.
Hocam o Mersin maçı öncesindeki ziyaret takımda sanılandan daha iyi bir motive oldu sanırım.
Ya bu, bunu bir bütün olarak düşünelim. O gün belki maça yansımadı diyebilirsiniz. Ha bu böyle ama bu inanın
Yok yok, maça yansımayı da genel olarak sanki futbolcuların çok daha böyle etkilediğini düşünüyorum.
mesela bu ben kendi açımdan söyleyeyim. Yani bir teknik direktör buranın Eskişehirspor teknik direktörü olarak değil, bir futbol sever, bir futbol adamı olarak düşündüğümde böyle manzaraları çok az yaşarsınız. Ve böyle bir manzaraları yaşamak, böyle bir ortamı yaşamak herkese nasip olmuyor. E bir de düşünün, başarılı olduğunuzda ve bir takım sonuçlara ulaştığınızda neler olacak. Ama bunun bir devamlılığı, bu kültürün bir sürekliliğinin olmasını hep arzu ediyoruz. Bir kere iki kere değil. Bunu yapabilecek bir kültür var burada. Çünkü hep ilkleri başarmış bir yer. E böyle büyük de boşluk var. Takımını seven, oynamayı destekleyen, oynadığında alkışlayan, sonucu da onunla en azından paralel tutup bazen de sonuç altında oynamayı öne çıkaran bir kültür varsa da o zaman bunun her gün olması, desteklenmesi müthiş bir ayrıcalık yaratır size. Bu ayrıcalığı da kaçırmayalım. Çok önemli değerleri var Eskişehirspor'un. Bu değerlere, geçmişten gelen kaynaklanan bu değerlerine de sahip çıkmak ve o değerleriyle büyümek aslında çok önemli. İşte bakıyorsunuz Barcelona'yı kim yönetiyor? Barcelona'nın içinden yetişmiş oyuncular yönetiyor.
En önemli kadrolarında onlar var. Ama hiçbir zaman onlar o yetiştirdikleri değerlerine sırt dönüp kitlemiyor. Ama bizde maalesef böyle kültürler var. En önemli değerlerimize bazen kötü davranabiliyoruz. Kötü davrandığımızda ise bu değerlerimizin küsmesine neden olabiliyoruz. Biraz daha dikkat, biraz daha üslupta e, vicdan, biraz daha empati bizi çok önemli yerlere getirebilir. Çok önemli değerler bize biriktirebilir. Birazcık daha dikkat. Çünkü empati yaparak bu işi yaparsak daha doğru işler yapmış oluruz. Ama bunu yapmadan birazca böyle farklı dürtüler ve duygularla yaparsak yanlış olur. Her zaman muhalefet iyidir. Her zaman muhalefet güçlü olmalıdır. Çünkü o zaman dinamiklik vardır, o zaman canlılık vardır. Ee, ülkemizde de bu böyle. Öyle olmalıdır da zaten. Planlarla, projelerle, fikirlerle muhalefet yapılır. Ee, Eskişehirspor'un şu anda en çok gerekli ve ihtiyacı olduğu bir şeydir bence de. Ama bunu fikirle, ortaya koyduğunuz değerlerle, ortaya koyduğunuz e, organizasyonlarla yapabilirsiniz. Yoksa e, farklı muhalefetler hiçbir zaman bir sonuç doğurmayacaktır, doğurmaz da. Ülkenin değerli isimleri bugün Eskişehirspor'u temsil eder. E bugün baktığınızda Kulüpler Birliği Başkanlığı yapıyordur Eskişehirspor Kulübü Başkanı Sayın Halil İnan. Bu önemli bir değerdir. Anadolu'dan çıkan bir değerdir. Çok az yapılmıştır. E böyle bir değer varken bu değerin de farkına varmak ve sahip olmak hepimizin bence vazifesidir. Kaç tane Eskişehirspor Başkanı böyle bir Kulüpler Birliği Başkanlığı yaptı ki? E, öbür taraftan bakıyoruz futbolcularına. E, bugün A milli takıma bir oyuncu veremiyoruz. E, genç milli takım ve milli takımlara gidecek oyuncularımız var. Gidiyorlar da. E, bu takım da değerli. E, sonuçta şu anda burayı yönetenlere baktığınızda e, benim misyonumu biliyorsunuz. Geçmişimi biliyorsunuz, background'umu biliyorsunuz. E, Zafer Tüzün'le beraber çalışıyoruz. Onun geçmişini ve background'unu biliyorsunuz. Yani burada hakikaten değerli ve önemli isimler var. E, değerli ve önemli isimlerle e, birazcık daha empati yaparak yaklaşımlar göstermek ve onları biraz daha cesaretlendirmek gerekiyor. Sahip çıkmak gerekiyor. Eskişehirspor'un karanlık kaldığı noktaları da unutmamak gerekiyor. Ciddi karanlık kaldığımız noktalar var değil mi? on iki yıl gibi bir süre. E sizler o on iki yılda neler yaptınız? Kaç kişi çalışıyordunuz? Kaç kişi e, Lordlar Kamarası'nda oturup oradan bakıp oradan hitap edip oradan çalışıyordunuz? Ama şimdi oradasınız. Bunun kıymetini ve değerini bilmek lazım. E bunun dünyada güzel örnekleri var. Almanya, Fransa, İngiltere, Amerika. Bunların ciddi örnekleri. E bizler ülke olarak şu anda siyasi konjektürümüz ve diğer güçlü yönlerimizi de oralarda rekabet ettirmiyor muyuz? Türkiye şu anda o ülkelerle birçok alanda rekabet etmiyor mu? E bu, bu alanda da rekabet edelim. Bizde olmaz demeyelim.
Futbol en önemli kitlesel ulaşım aracı, en önemli insanları bir araya getiren faktör. E bu faktörü biz savaşmak için, bu faktörü biz kavga etmek için, bu faktörü biz birbirimizi götürmek için kullanmayalım yani. Bu faktör insanların birleşeceği, insanların çok daha mutlu olabileceği bir enstrüman olarak kullanmalıdır. Onun için yaratılmıştır bu faktörler. Onun için vardır. Dolayısıyla burada bazı e, ilkel duyguları bir tarafa atıp, bazı e, kontrol edemediğimiz duyguları bir tarafa koyup daha sağlıklı, daha bilinçsel, daha sonucu nereye gidecek e, işler yapmalıyız. Bu taraftar için de, bizim için de, medya için de geçerlidir sevgili arkadaşlar.